Bugün kardeşimle misket oyunu oynayacağız. O sırada gene bir video yaptım da yanlışlıkla sildim. Kamera bozuk mu değil. Tamam. Şimdi gene birincisinden başlıyoruz.
Tam birincisi mi?
Hı hı.
Önden ben başlayayım.
Tamam, başla.
Ya.
Önden çok başlarsın. Evet, az önce de ben burada birinci olmuştum. İlk ben girmiştim yani.
Ama şimdi ben yeneceğim.
Tabii canım. Evet, bu sefer yavaş gitmek istiyorum çünkü bu mavide sıkıntı var. Al işte dedim. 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 Kardeşim de buraya geldi. Çok saçma ya. Ama maviden maviye yani çok da bir değişiklik olmamış.
Maviden mavi, maviden mavi.
Bak şurayı çok seviyorum ya. Oraya uçuyorsunuz ya. Tam tam güzel yapmış yani. Tam içine basket oluyor. <gasps> Çok hızlı gittim. Evet, mavideyim. Mavideyim. Hala mavideyim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kardeşim uçtu.
<laughs>
Kardeşim uçtu. Neyse.
Ne yaptı?
Gidiyor kardeşim öyle.
Ben yeneceğim. Ben yendim.
Tamam. Evet, gidelim.
Ben yendim.
Evet, o yendi.
Ben yendim.
Tamam, bekle.
<laughs>
Orada bekle, geliyorum. Benim yol bir tık uzun sürdü ya.
Şu top çok güzel.
Hangi?
Şu mavi.
Mermiyi değiştir yazıyor ya. Parıltı ateş mermisi. Mermi ne ya o?
Mermiyi değiştir.
Ateş.
Normal.
Ateş istiyorum.
Allah.
Değiştirdin mi ki?
Ne biçim giriyorsun?
Yüzüstü. Burnum kırıldı.
Merhaba.
Girelim. Şimdi koş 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 koş. Buna gireceğiz. Hop.
İlk önce ben gideyim ya.
Tamam, sen git hadi.
Git lan.
Hadi. <gasps> Şeyimi görüyor mu? Parıltılı güzel. Ama misketi değiştiremedim. Sadece şeyi değiştirdim. O zaman top. Noob kafasını. Tamam.
Ben senden daha çok.
Noob kafası açtım. Birazdan noob kafası.
Ben birinciyim.
Olamayacağım, ben birinci olacağım ya.
Nar bak 46, sen 22'sin. O şeylere bak.
O zaman sen benden daha çok oynamışsın bu oyunu.
Tabii.
Vay arkadaş. Neyse. Dönüyoruz, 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 dönüyoruz. Evet, ben birinci gittim. Evet, ben raylardan çıktım. En sona geldim.
Ben de. Aa!
Ama ben reset diyeceğim. Hiç beklemem. Sen de resetle Muhammed Eren.
Tamam.
Evet, biz de resetledik.
Abi ben az kalsın raylarda. Ray ne ya, tren miyiz?
<laughs> Boğazım tıkandı.
Ne haber, gelsene şuraya beni takip. Tamam, sonra yeşil.
Sonra.
Ama bu bildiğin mor.
Mor.
Evet. Bu sefer noob kafası olmadı. Ama neyse zaten güzel olacağını çok. Evet. Bura güzel. Yok, bura kötü olan. Bura hiç sevmiyorum ben burayı.
Güzel mi kötü mü?
Üf, ateş çok kötü. Normal istiyorum. Normal, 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 normal. Birazdan normal açacağım. Işıklı böyle kötü gözüküyor.
Aa!
Ben de düştüm. Ama ben yeşile girdim ve çıktım. Aha. Pembeye girdim ben. Ama en sonuncu. Oha, parlıyormuş. Evet hiç.
Bir resetlesene abi.
Bakayım resetlemezsem girebileceğim mi tam oraya? Bakayım. Belki olabilir. Son. Bu son. Eğer olmazsa resetleyeceğim. Hiç beklemem. Hop oldu. Evet.
Ya.
Ben uçarak evet şu an.
Beni bekle. Ha.
Zaten aynı anda falan yok. Ben bir tık öndeyim. Evet şimdi ne gösterecektim burada? Sarıda mısın?
Ben bir şeye basmadım.
Resetle bir daha kendini. Ben şu an senin dediğin yere geldim. Balık var.
Orada top değiştiriyor.
Ha burada. Bende ne kadar var? 20.
22. Ben de ana adam beni geçmiş.
Koki yapacağım. Koki.
Bende 46 var.
Koki. Bu ne be? Ben sadece yiyorum. Zaten şu an benim düştü mü? 15. Eyvah. Bu saçma sapan şeyi aldım ya ben.
<laughs>
Çöpe de atamıyorum. Neyse.
Top nereden alınmıyor ki?
Hadi ben gidiyorum. Evet en son pembeye gideceğiz şimdi.
Kaydırak var.
Hop.
Pembe mi?
Evet pembe.
Bekle beni.
Bekliyorum.
Kanka ben gideyim lütfen. Sen zaten senin
Tut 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 tut. Ben bir tık daha hızlı mıyım? Yok. <gasps> Düşecektim.
ya. Ben de. <laughs> Düştüm.
Allah Allah.
Hadi.
Aa ben kötü şeyler oldu bende. Birisinden evet.
Reset.
Resetlemezsek bu oyun 40 yıl sürer.
Abi senin şeylerin parçaların sosise benziyor abi.
Bak top gidiyor bak. Bak top gidiyor, şunu görüyor musun?
Abi senin parçaların sosise benziyor.
Seninki şöyle benziyor ya. Ben sosis değilim. Rus muyum?
Benim kameram bozuldu.
Evet ben şimdi griye gideceğim. Bu gri falan. Düzeldi mi kamera?
Yeşil. Bir şey olmaz.
Ben en arkadan geleceğim. Hızımı alacağım.
Ne alaka ya?
Görürsün. Ronaldo.
Böyle bir şanssızlık olmaz.
Kırmızıya girdim ben.
Böyle bir şanssızlık olmaz.
Direkt mi gittin?
Tabii.
Allah Allah, ben kırmızıdayım. Kırmızıyla yolculuk yapıyorum. Ama yolculuğumuz bitti. Hem de kırmızı çok kötü ya. Ben resetledim. Uğraşamam.
İşte şimdi kahve.
Kahverengi gideceğiz.
Ben gene en arkadan gideceğim. Muhammed sen gittin mi?
Evet.
Allah Allah. Ben geliyorum. Arkadayım bir tık. Bir tık arkadayım. Ama çok tık.
Harika.
Ne?
Ben oradan.
Sen buraya geçtin mi? Aa, ben maviye gittim. Şaka yaptım. Ama gideceğim. <clears throat> Herhalde. Bakayım. Şuradan maviye. Maviye. Yok. Evet. Bura tost diye zannediyorum. Bura tosta benziyor. Tost ekmeği.
Ve uçalım.
Eyvah.
Ya buraya biçim
Uçuruyor mu? Ama uçmak istemiyorsan.
uçacaksın.
Evet.
İlk önce ben var.
Ta buraya geldim.
İlk önce ben vardım.
Resetleseydik ya daha hızlı olurdu.
Evet, kahve şimdi pembe.
Buraya
Biz pembe yapmış mıydık?
Allah Allah, buraya hep Ruslarla dolu.
Rus.
Rus.
Rus iş. Ben o pembe değil.
Bu pembe.
Aynen.
Mete sana bir şey diyeceğim. İlk önce ben birinci gideceğim. Arkadan gelir.
Ya.
Evet, kırmızının üstünden çok saçma değil. Ya gene takıldım. Sen de mi takıldın? Orayı bilerek mi yapmışlar acaba? Evet, ben maviye girecektim. Sarıya yok. Kafam karıştı ya. Olmaz, böyle olmaz arkadaş. Reset. Bekleyemem.
Ya abi ya bu ne biçim oyun?
Altını kötü yapmış. Direkt böyle direkt bir yere gitse yani. He, kırmızıya geldim ben.
Aynı.
Sıradaki kırmızı da ondan. Güzel.
Bekle, beni bekle. Abi, ilk önce ben gitmek istiyorum ben.
İn oradan.
Bilmiyorum.
Kırmızının şu büyük yuvarlağı kötü ya. Evet. Kırmızı bir tık böyle aksiyonu. Aksiyon olmuş. Evet.
Bakalım ilk önce kim girer?
Muhammed sen gireceksin tabii. Hop. Ama birazdan seni geçersem görürsün.
No.
Yok, geçemeyeceğim.
Hadi be.
Oha. Roblox bizi şey yapmış. Baksana bak, bak şimdi. Bak.
Ne? Aha.
Duyuyorsun ya. Her oyunda öyle. O bu buton sayesinde ses duyuyoruz. Ya, yani ses değişmiyor bile. Şu an yürüyormuşum gibi. Ama neyse, evet. Büyük altta.
Oh, az kalsın düşecektim.
Evet, ben düşüyorum. Ki düşmedim.
İşte neredesin?
Keşke düşseydim. Direkt hop hop. <gasps> Neredeyse düşecektim. Evet, Muhammed Eren gitti. Ben geldim. Evet. Çocuk çok hızlı. Ama bak bak burada şeyin yok.
Bak ben bu kırmızıda çok iyiyim.
Ne demiştin?
Bak. Arkandayım direkt. Al işte. Bu saçmalığı bekleme.
Git resetle.
Ben senden önce şey yapacağım. Ben senden önceyim. <laughs> Şimdi yeşil.
<laughs>
Ben birinciyim. Görüşürüz.
Geliyorum, merak etme.
Hani? Gelmiyor. Ha, daha yeni. Of, ben havalardayım. Allah. Ya ben yeşile giremedim. Ben gene kahverengiye mi ne girdim? İşim çok uzayacak.
O sarı.
Kahverengi bu.
Sarı.
Sarı mı? Hayır.
Sarı kahverengi.
Evet. Evet. Yeşile geldim. Suat'a sen buraya geldin mi? Bak buraya geldin mi? Yok, daha yeni geliyor. <laughs> Kestirme.
Yani.
Kestirme yaptım. Çok iyi.
<laughs> Çok komik ya.
Ay bura kötü. Yok, çok güzel. Eğer orada kalabilirsen. Kal. Kal. Evet, güzel. Çok güzel. Şimdi oradan buraya. Buradan buraya. Gene buradan buraya. Bu yeşili hiç normalde bitirememiştim. Mi?
Hadi düş.
Mi?
Hadi düşmedim mi?
Mi? Veya bitirdim mi? Aa, tüh. Evet, biz şu an tabii kardeşim gelene kadar yaptığımız tek şey. <laughs> Bu oyunun altı kötü olmuş. Direkt burada bir çukur atsam mesela, çukur. Çukurda şimdi sarıya gidiyoruz.
Sarı değil.
Sarı. Sarı. Ama sarı kötü ha.
Beni beklesene abi.
Aşağı kadar zıplayacağız sarı.
Beni beklesene. Lütfen ya. Abi lütfen yapma.
Önünde ben ama. Zaten birazdan Lambo olacağız. Bak. Lamborghini. Evet, bu sarıdan sonra
Düştün mü?
video bitirmem lazım. Yok, devam. Ama çok uzun sürecek, ben gene reset yapacağım. Aa evet, düştüm herhalde. Çünkü ben senin önündeydim azıcık. Evet. Gel. Evet arkadaşlar, bay bay.